Antara hala Akşat'ın hayatının bir parçası Durga. O her zaman hayatının bir parçasıydı ve öyle kalacak. Ama ben onun bugünüyüm ve Antara ise onun geçmişi. İlişkiler şimdiki zamanda kurulur değil mi Durga? Geçmiş her zaman anılarda kalır. Yani Akşat Antara'nın yerini bana vermedi Durga. Yani demek istediğim bana hak ettiğim yeri verdi. Ve Akşat'ın yaralarını bir nebze olsun iyileştirebildiysem ne mutlu bana, öyle değil mi? Bu odadaki fotoğrafıma baktığımda yanıldığımı fark ettim. Akşat'ın sevgisini acımayla karıştırarak onu aşağılamış oldum Durga. Çok büyük bir hataydı. Tüm bu zaman boyunca sadece bana acımış olsaydı eğer, kalbinde bana asla yer vermezdi Durga. Asla. Anneciğim, işte istediğin kutu burada.
Ah evet. Bunu unutmamışsın kızım. Guddan, gidip güvenle saklayacağım, olur mu?
Tamam mı?
Ha? Lakşmi bekle. Lakşmi.
Babaanne, bak.
Akşat, bir şey mi söylemek istiyorsun?
Aa, dünkü yemekle ilgili Guddan, seni daha iyi hissettirmek için ya da sana acıdığım için yemeği övmedim. Yemekler çok lezzetliydi.
Evet biliyorum. Yani belki de ben seni anlayamamışımdır. Ben de senden özür dilemek istiyorum. Arkadaşlarım dün sana karşı kaba davrandılar biliyorum. Benim yüzümden sana kötü davrandılar.
Hiç de değil. Aslında dün benim için iyi bir duruş sergiledin. Teşekkür ederim.
Doğru olduğunu düşündüğüm şeyi yaptım sadece. İnsanın partnerinin yanında durması ve onu her zaman desteklemesi gerektiğini bana sen öğrettin. Belki de Antara'ya ait olan yeri o yüzden o şekil.
O yer artık sana ait Guddan. Hayatıma şimdiki zamanda kalarak devam etmeye çalışacağım. Sana söz veriyorum.
Teşekkür ederim Akşa. Çok teşekkür ederim.
Guddan?
Evet.
Sana bir şey daha söylemek istiyorum. Ben bunu sana uzun zamandır söylemek istiyordum.
Tabii devam et.
Seni
Hadi söyle, hadi.
aramızdaki bağ...
Abi.
Angat biz çiçekler düştü hep. Ben toplarım, merak etme.
Hayır, hayır. Sorun değil ben.
Sorun değil, dur.
Uf.
Oh. Affedersin.
Sorun değil. Olur öyle şeyler.
Aslında
Lütfen işinizin başına dönün.
Sen bir şey söylüyordun bana, hadi söyle.
Evet, aslında.
Daha sonra yapacağım.
Bunu yapamaz.
Öf hadi ama. Eiji'nin bunu yapamayacağını söylemiştim.
Yani bir sorun var Guddan.
Tamam, bana ne olduğunu söyle, çözeyim hemen.
Yani bir arkadaşımın bir sorunu var.
Anladım.
Hı hı.
Arkadaşının yani. Sorun değil, bir de bana sor, belki yardım edebilirim. Sor bakalım hadi.
Evet Guddan, bu arkadaşım yani şöyle, karısıyla sık sık anlaşmazlıklar yaşıyor.
Evet.
Tıpkı bizim gibi çok kavga ediyorlar. Bu çekişme ve tartışmaların ortasında arkadaşım karısına, yani nasıl söylenir? Yani şöyle ki arkadaşım karısına aşık olmuş.
Tamam. Ama sorun ne anlamadım. Yani ona aşık olması iyi bir şey olsa gerek değil mi Akşat?
Sorun şu ki aşkını itiraf etmekten korkuyor. Yani kafası karışık, ne yapacağını bilmiyor. Guddan, onlar çok kavga ediyor. Yani tıpkı bizim gibi. Yani şöyle, aynı bizim gibi.
Bu durumda bu bir sorun olacak tabii. Aralarında hiçbir şey olamaz. Birbirlerini asla sevemezler. Değil mi? Şöyle yap, git ona aşkını itiraf etmemesi için tavsiyede bulun. Bence bu kötü bir fikir olabilir. Birbirleriyle ne kadar sık kavga ettiklerine bakılırsa aşık olamazlar. Hayır, aşka yer yok.
Akşat, kim arkadaşının adını kullanarak aşkını itiraf eder? Bekle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.